Bir kulemiz vardı, onu alıp çıkacağız. Müthiş ulti. Bu arada tebrik ediyorum. Al bunu da. Hop. Hop. Oğlum daha ne yapayım ya? <laughs> Biraz şova döktüm orayı. Al bunu da. Ha, manyak ama ne rakip sizi. Ye onu. Bu da penta abi. Çakma penta. Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir ling videosuna hoş geldiniz. Ling aldım. Ling oynayacağım. Klasik maçtayım. Bu arada e, sezonun bitmesine on bir saat var. Yani bu demek oluyor ki yarın öğlende sezonumuz sıfırlanıyor. Ondan sonra direkt sıralı maçlar çekmeye başlayacağım. Bakalım. E, bu arada şöyle bir düşüncem var. O hesabı satasım var benim. E, Misty'ye çıkartıp satmayı planlıyorum. Ama nereye koyuyoruz hesabı bilemiyorum. Benim Instagram'da paylaşsam bilmiyorum orada olur mu da gene paylaşırım. Bilmiyorum, böyle bir planım var. Smurf'ı kasacağım. Çok maç var ya bu hesapta. Oranlar zaten yükselmiyor daha. Bu yüzden böyle bir şey düşündüm ama gene bakacağız. Selena olduğu için önce ormandan başlanacağım, başlayacağım. İnşallah o da gelir yardım eder. Çarpı falan aldım. Tamam, geliyor. Güzel. Şimdi karşıda ne vardı? Aa, yeni hero. Ben aldım bunu da. Bilmiyorum videosunu çeker miyim? Karışık geldi ya hero. Bir farkı yok ki şeylerden. Onda kaçma skill'i yok. Sadece f-, ayrıyetten değişik skill'leri var. Bu da kafa karıştırır. O-, oynaya oynaya insan alışır ama bilemedim. Şunu almak istiyorum. Tamam kral, sen yoluna ben yoluma. Şöyle şunları çimin yanında kesin abi. Bu orman güncellendikten sonra fazla şey veriyor. Can yeniliyor, bilmem mana yeniliyor. Enerji yeniliyor mu bilmiyorum. Şuraları alalım hemen. Değişik bir şey dedim. Kendi kendime bir değişik video çekeyim dedim. Rastgele bir takıma gireyim. Ee, onlar sesli olursa dedim oyun oynayayım diye düşündüm. Takım alıma giriyorum. Herkes tekli. Kalabalık olanlara bakıyorum. Ses yok. Genel sohbete bakayım dedim. Orada da abaza dolu. Yaklaşık bir on on beş dakika bir aradım. Sonra bulamadım. Dedim yakala klasiğe devam.
Öldü bu. Güzel. Orada ilk W'yu kötü attık ama güzel topladık. Oğlum orman benim terbiyesiz herif. Terbiyesiz adam. <laughs> Öyle bir şey vardı ya. Sahne mi? Bir şey vardı. Bir replik vardı. Vurdun onu. Ama bu bebe stun yemiyor. Tamam ya, gidiyorum. Bir iki tane minyon alacağız. Kral çıksaydın keşke. Kagura'nın da canı azdı ama ben gireceğini tahmin etmedim. Ne oğlum? Buff'ım bitti. Aha, kes bunu. Can bastım şimdi bozacak beni. Ne oldu la buna? Hemen öldü bu. Nana nerede ya? Aa, ben ultisi var diye beklettim onu da. Bizim ling sizinkini döver oğlum. Hayırdır lan? Ah be, tam da geliyordum alta. Toplansana, şunu alalım. Alo, canım yok. Pişt lan kankiler. Neyse alırım herhalde ya. Şöyle şuradan beri vursam bu aldığımız şey işe yarıyor mu diyecektim. Yaramıyor galiba. Çimde durmamız lazım. Şunu tanklayın da hayrınıza. Ling gelip vuracak şimdi ağzıma bir tane. Bak az daha gidiyordum. Oğlum niye tanklamıyorsunuz? Vur ona bir tane. Vur vur vur. Allah'ım ödüm koptu. Ama çok güzel oynadım. Düz vuruşu benimki önce vurdu. Eğer o vursa ölmüştüm. Şu yeni hero'yu oynamak lazım. Onun farmı iyi. Aslında bu canla gezmem çok riskli. Karşıda ling var. Hemen şunu alalım. Yeni hero'da stun var mı ki? Hiç bakmadım ama. Sadece bir video çıktı önüme. Değişik değişik hallere giriyordu. Ultim yok. Ultim bir gelsin. Aslında Kagura'ya vursak daha iyiydi ya.
Ling geldi abi. Hop. Ya ben size diyorum ki bizim ling sizinkini döver. Ama siz beni dinlemiyorsunuz. Bunun kılıçlarını alamıyorum değil mi ben? Yok. Yemedi onu. Red'in var mı kral? Red'i de yok. Şu üstten para alabilir miyiz? Alamayız. Dakika beş oluyor. Tamam. Şu farmı önden tutayım ben. Kuleyi alalım. Farmlar beni takmadı. Sorun yok. Her türlü keseriz. Kaguracığım kaşınma tatlım. Ölmeyeceksin tatlım. Güzel. Dengem bozulmasın diye attım ultimi bu arada. Şemsiyesine çekecek bir şeyler olacak orada. Ben diyorum ki bak bizim ling sizinkini döver. Beni dinlemiyorlar abi. yedi sıfır olmuşuz. dört bin dört çok iyi lan farmım. Bu hero'yu seviyorum ya. Hemen fırtına alalım. Hop. Hop. Çok seri dönüyor ormana. Bir de her double attığında can yeniliyor. Cana da pek gitmiyor. Temiz temiz takılıyor abi. O karşı bir kill almış lan daha. Abo. Onu da bizim çocuk öldü değil mi Selena? Oynarız, geldim. Orada bir nananın kedisini gördüm. Lan oğlum o kadar. Aha ne oluyor lan? Oğlum biri taradı beni. Bizimkini kurtarmak amaçlı girdim de. Onu alırız. Ben de atlasam mı ki peşinden ya? Yok atlamayacağım. Yeni hero var. İleride Nana var. Oraya kedi koydu. Sıkıntıya gireriz. Çıkalım. Kaplumbağa alalım. Kaplumbağa alalım. Gir kaplumbağayı. Kaplumbağa önemli ya. Eyvallah. Şu farmın güzelliğine bak. Mavimiz bitiyor. Önce redimizi alalım. Oğlum üç kill, üç kere kill almışlar. Üçünü de Selena ölmüş. Üçünü de Kagura'ya mı ölmüş? Yok. iki, iki kere ölmüş Kagura'ya. Helal lan sana.
altı K. Karşı üç bin beş yüz var en fazla. Tek bir yorsun combo ile şunun mavisi çıktı. Şu nana var ya. Nana olmasa. Ling gel kanka. Hoş geldin kanka. Bizim Ling sizinkini döver döver. Akıllı olun. Şu Kagura'ya bir teklememiz yok mu be? Dur o bizi gördü. Hehe, yer mi lan bunu? Bunu yakala yer mi lan? Gitsem bu arada oynarım ha. Saldır kral. Bekliyorum bak. Bekle dedim bekliyorum. Gir. Bak bekle dedim bekliyorum bak. Ama senin giresin yok ki. Ultim var, her şeyim var. Ling geldi. <laughs> Bir pozisyon yakaladığım an gireceğim. Dur önce şunu alalım. Biraz can çekelim. Nereye gitti o? Yakala. Hadi bakayım. Hayır. Lan vurmadı. W vurmadı. Şanslı Kagura. <laughs> Selena'nın da dediği gibi. Oha. Bu çılgın ha. Neyse geçelim buraları. Hemen redimizi alalım. Bizim çocuklara dedim videoyu izleyin lan. Yakala yaz. Çıkar bro. Aa, çarpım yok gelme. Nerede o? Oynarız. Ama önce şurayı alalım. Burası sıkıntılı biraz. Selena kovala. Kovala kovala kovala. Yakala geliyor. <laughs> Evet yeni hero. <laughs> Şimdi W atacak. Tamam bir de kanat alalım. Ling'i boş ver abi. Takılsın kafasına göre. Bizim Ling sizinkini döver. <laughs> Bunu da keseriz ha. Ne yapıyorsun kanka? Bir kulemiz vardı. Onu alıp çıkacağız. Müthiş ulti. Bu arada tebrik ediyorum.
Al bunu da. Hop. Hop. Oğlum daha ne yapayım ya? <laughs> Biraz şova döktüm orayı. Al bunu da. Ya manyak ama ne rakip sizi. Ye onu. Bu da penta abi. Çakma penta. Şunu alalım bitirelim. Arkadaşlar çok güzel oynadım. Çok tatlı oynadım. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Like atıp beğeni... Yo, dur lan. Like atıp <laughs> abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. on dokuz kill almışız. Hasarımıza bakalım ve videomuzu güzel bir şekilde kapatalım. Hop. seksen iki K çok iyi. on dokuz kill. Görüşmek üzere.